AktifPOS programında baskı yeri yazıcıları ve baskı yeri tanımlama işlemi. Restoran, kafe gibi yerlerde siparişlerin hazırlanacağı mutfak, fırın, bar gibi noktalara yazıcılar konularak alınan siparişlerin hızlı ve eksiksiz bir şekilde hazırlanması sağlanabilir. Burada kullanılan yazıcılar genel olarak ağ üzerinden haberleşmekte ve Escape P baskı tekniği kullanılarak porta baskı yapılmaktadır. Şimdi bu yazıcıların tanıtımını ve baskı yeri tanımlama işlemlerinin nasıl yapıldığına bakalım. Yazıcılardan çıktı alabilmek için önceden yazıcıların uygun IP ayarlarının yapılmış ve ağa bağlanmış olması gerekmektedir. Önce kullanacağımız yazıcıları ekleyelim. Bunun için cihazlar ve taşıtlar, ardından yazıcı menüsüne tıklayalım. Daha sonra sol taraftan ekle tuşuna basalım. Yazıcıya bir isim verelim ve port kısmına yazıcının IP adresini ve sonuna da ilgili ayarları girelim. Port ayarının burada girilmesi, çoklu bilgisayarlı yapılarda bize kolaylık sağlamakta ve her bilgisayar için bu ayarların girilmesine gerek kalmamaktadır. Port ayarını burada tanımlamaz isek yazıcıyı bilgisayara tanımlarken de ilgili ayar yapılabilir. Yazıcının ayarlarını girdik, şimdi sol taraftan kaydet tuşuna basalım. Aynı şekilde bir yazıcı daha ekleyelim. Şimdi de baskı yeri tanımlarını yapalım. Bunun için tanımlar menüsü, ardından diğer kartlar menü grubu altındaki baskı yeri menüsüne tıklayalım. Sol taraftan ekle tuşuna basalım. Baskı yerine bir isim verelim. Buraya yazıcı ile aynı ismi vermek yönetim için bize kolaylık sağlayacaktır. Yazıcı yazan yere tıklayalım ve bu baskı yerinde kullanılacak yazıcıyı seçelim. Baskı yerinden yazdırılacak fişin içeriğini belirlemek için standart tasarım yükle tuşuna basalım. Çıkan uyarıya evet diyelim. Fiş, başlık, detay ve sonuç olmak üzere 3 farklı bölümden oluşmaktadır. Her birinde farklı alanlar yazdırılabilmektedir. Yazdırılabilecek alanlar her bir bölümün üst kısmında açıklama olarak bulunmaktadır. Fişte yazdırılacak alanlar süslü parantez içinde yazılır. Süslü parantez içindeki ilk kısım yazılacak alanın kodunu, virgülden sonraki ikinci kısım ise bu alandan kaç karakter yazılacağını belirtmektedir. Yazı büyüklükleri, bu baskı tekniğinde çift genişlik veya çift yükseklik olarak ayarlanabilmektedir. Standart yüklenen tasarım genel olarak müşterilerimizin taleplerini karşılamaktadır. İstenirse bu tasarımda değişiklikler yapılabilir. Biz yazılacak ürün isimlerinin daha büyük görünmesi için detay kısmında bulunan alanın önüne çift yükseklik ayarını ekleyelim.
Çift yüksekliğin biteceği yere de normal yükseklik ayarını eklemeliyiz. Baskı yeri için gerekli ayarları yaptık. Şimdi sol taraftan kaydet tuşuna basalım. Bu şekilde tüm baskı yerleri için tanımlamaların yapılması gerekmektedir. Tanımlanan baskı yerlerinin bilgisayarlara bağlanması gerekmektedir. Bunun için bilgisayar yazan yere tıklayalım. Bağlı yazıcılar kısmından ilgili baskı yeri yazıcısını seçelim. Yazıcı portunu daha önce ayarladığımız için yazıcı portu kısmına varsayılan diyelim. Diğer baskı yeri yazıcısını da ekleyelim ve sol taraftan kaydet tuşuna basalım. Baskı yerinde porta baskı yapabilmek için ilgili ayarın açılması gerekmektedir. Bu ayar varsayılanda kapalı gelmektedir. Ayarı yapmak için programı kapatalım. Programın kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç menüsünü seçelim. Açılan pencerede ayarlar dosyasını seçip sağ tıklayalım. Birlikte aç ve ardından not defterini seçelim. Açılan ekranda düzenle ve ardından bul menüsüne tıklayalım. Arama alanına baskı yeri yazıp, Enter tuşuna basalım. Ekranda programla ilgili bazı ayarlar görülmektedir. Bir kısım ayarların sonunda yer alan alt çizgi işareti, bu ayarın aktif olmayacağı, kapalı olacağı anlamına gelmektedir. PCPOS baskı yeri porta yaz ayarının sonundaki alt çizgi işaretini silelim ve dosyayı kapatalım. Çıkan uyarıda kaydet tuşuna basarak değişiklikleri kaydedelim. Bu ayarların aktif olması için programın yeniden başlatılması gerekmektedir. Baskı yeri yazıcısı ve baskı yeri tanımlama işleminin nasıl yapıldığını inceledik. Baskı yerinden yazdırılacak ürünlerin ilgili baskı yerinin seçiminin nasıl yapılacağı başka bir videoda anlatılacaktır. Aklınıza takılan bir soru olduğunda lütfen bizimle iletişime geçiniz.